Hepinize merhaba. Bugün birbirinden ağır 3 ecchi animeyi listeledim. Listedeki animelerin bazıları sansürlü, bazıları sansürsüz. Ayrıca bu video artı 18 olarak değerlendiriliyor. Ecchi anime önerisi videosunun üçüncüsü için like atabilirsiniz. Listemize geçelim. Fuyuzora Kogarashi çocukluğundan beri hayaletlerce ele geçirilen ruhsal güçleri olan biridir. Bu durum hayatında birçok probleme sebep olmuştur. Ta ki şimdiye kadar. Artık ruhlara karşı savaşmayı öğrenmiş olan Kogarashi kendine kalacak bir yer bulup normal bir hayat sürüp herkes gibi liseye gitmek istemektedir. Ev arayışında çok ucuz mekan olan eskiden kaplıca olarak kullanılmış Yuragi Oteli'ne rast gelir. Çok ucuz olmasının tabii ki bir sebebi vardır. Kaplıcanın yakınında cansız bedeni bulunan liseli bir öğrencinin ruhu ortalıkta cirit atmaktadır. Ancak Kogarashi için bu bir sorun teşkil etmemektedir. Üstelik otelin diğer sakinlerinin hepsi de güzel kızlardır. Kaplıca rahatlarken Kogarashi planın bir sıkıntı olduğunu fark eder. Etrafta dolanan bu ruh onunla aynı odayı paylaşan 16 yaşında Yuna isimli bir kızdır. Kogarashi'nin kızları incitmek istemeyişi bu ruhla bir anlaşmaya giderek onun bu dünyadaki problemini çözmeye yardım etmeye karar verir. Bu şekilde hayalet kız kötü bir ruha dönüşmekten kurtulacaktır. Yuna ile anlaştıktan sonra otelin diğer sakinleri de kendilerine has saklı özel güçlerini açıklamaya başlarlar ve böylece Kogarashi'nin hayatı normalin dışına çıkmış olur. 2018'de yayınlanmış bir yapım. Puanı ortalama. Ben izleyeli bayağı oldu bu arada. Abi her animenin karakterlerinin ismi bir tuhaf. Ben bunları nasıl okuyacağım ya? Dragonlar Akademisi'nde ejderhalara binmek ve eğitmek çoğu öğrenci için kolay olsa da sınıf arkadaşları tarafından bir numaralı problem çocuk olarak bilinen Ash Black için bu hiç de kolay değildir. Zavallı Ash, büyük yıldız şeklindeki geleceğin ejder ustası olduğunu gösteren ambleme rağmen gösterecek bir şey olmadığı için okulda alay konusu olmaktadır. Çünkü ejderhası hiç ortaya çıkmamıştır ve Ash'ın ejderinin görkemli bir şekilde uyanacağı güne dek. Ancak ejderi daha önce görülmemiş bir şekilde bir kız formunda ortaya çıkar. Dahası ejderhası acilen onun hizmetçi, kendisinin de efendi olduğunu ilan eder. Ash'ın ejderiyle sorunları yeni başlamıştır. Olay böyle sürüklenecek. Listemizdeki son animeye geldik. Konusu şöyle. 17 yaşındaki Sotou, öğretmeni Kono Kajima ile sürekli kendine yakın temas durumlarında bulan ortalama bir öğrencidir. Bu erotik, aşk ve komedi dolu Kono ve Sotou'nun günlük aksilikleri ve bu durumla nasıl başa çıktıklarını konu alıyor. Bu animenin tam bölümleri sanırsam Türk animede yok. Önceki videoda da sona hentai ve ecchi arasında bir anime koymuştum. Buna da aynı şekilde koydum. Açıkça söylemem gerekirse bu animeyi bitirmedim çünkü hoşuma gitmedi. Ecchi bile olsa ben bir konu beklerim.
Listemiz burada sona erdi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.